Merhaba, bugün elimizde oldukça e, merak uyandıran bir kaynak var. Başlığı Nihavend Makamı, astrolojik ve şifalı bir uyum. Yani Nihavend makamına biraz farklı bir açıdan yaklaşıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bayağı iddialı bir başlık ve konu.
Biz de işte bu incelemede kaynağın kurduğu o bağlantıları, yani Nihavend makamıyla astroloji, işte insan vücudu, şifa falan, bu iddiaları biraz anlamaya çalışacağız.
Bir müzik makamına bu kadar farklı anlam yüklenmesi ilginç tabii.
Evet, hadi o zaman bir bakalım ne anlatıyor bu kaynak. Şimdi kaynak doğrudan astrolojik referanslarla başlıyor. Diyor ki Nihavend makamı Oğlak ve Yay burçları ile ilgili.
Hmm.
Ve gezegen olarak da Satürn ve Jüpiter'i veriyor. Bayağı net bir giriş.
Evet, bu doğrudan göksel cisimlerle ilişki kurma hali. Aslında bu müziğin kozmik bir düzenin parçası olduğu fikrinin bir yansıması olabilir. Hani eski kültürlerde sıkça rastlanan bir düşünce biçimi bu.
Doğru, sonra da işin biraz daha e, dünyevi tarafına geçiyor. Makamın doğasını toprak ateş olarak tanımlamış
Toprak ateş, ilginç bir ikili.
ve yapısını da sıcak kuru olarak belirtiyor. Öğleden sonra, yani ikindi vakti daha etkiliymiş.
İşte bu sıcak kuru tanımı ve toprak ateş doğası, bunlar muhtemelen hani o eski tıp teorileri var ya, mizaçlar.
Evet, evet. Dört mizaç teorisi gibi mi?
Aynen öyle. Belki ona bir gönderme yapıyor. Yani makamı belirli bir mizaçla, belki de bedendeki bir dengeyle ilişkilendiriyor kaynak. Sıcak kuru deyince akla ilk gelen şey safravi mizaç oluyor genelde.
Zaten hemen ardından da sarı safrayla bağlantılıdır diyor. Gündüz ve erkek figürü de eklenmiş. Yani bayağı katmanlı bir tanımlama yapmış.
Hı hı. Sanki makamı sadece notalar bütünü olarak değil de kendine has bir karakteri, enerjisi, zamanı olan bir varlık gibi ele alıyor.
Peki bu özelliklerin fiziksel etkileri neymiş? İşte burası daha da ilginçleşiyor bence.
Evet, bakalım ne diyor?
Kaynak diyor ki, Nihavend makamı kan dolaşımına etkili. Özellikle de karın bölgesi, kalça, uyluk ve bacaklar üzerinde.
Vay, bayağı spesifik bölgeler.
Dahası var, kulunç, bel ağrısı ve hatta tansiyon rahatsızlıklarına faydalı olduğu iddia ediliyor. Bu artık bayağı somut bir iddia.
Kesinlikle. Yani müziğe doğrudan fizyolojik bir etki atfediyor. Sadece ruh halini değil, işte kan dolaşımını, ağrıları falan etkilediğini söylüyor. Bu müziğin terapi amaçlı kullanımının tarihsel köklerine bir işaret olabilir. Ama iddialar çok net burada.
Sadece fizikselde değil tabii, psikolojik etkilerden de bahsediyor. Dinleyene kuvvet ve barış duygusu verir diyor.
Bu belki biraz daha beklentik bir şey, hani müziğin ruh haline etkisi.
Evet, o kısım daha aşina olduğumuz bir iddia.
Ama devamında akıl hastalıklarına etkili olduğu konusunda önemli bilgiler vardır diye bir ifade var. Bu biraz daha iddialı sanki.
Evet, o ifade önemli. Sadece etkilidir demiyor, önemli bilgiler vardır diyerek iddianın altını çiziyor. Yani kaynak bunu bir bulgu olarak sunuyor adeta, bir ihtimal olarak değil. Bu sunuş biçimi de dikkat çekici.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Kaynak Nihavend makamını bildiğimiz müzikal formun çok daha ötesine taşıyor, değil mi?
Kesinlikle. Astroloji, beden kimyası, fiziksel rahatsızlıklar, ruh hali, bütün bunları birbirine bağlayan karmaşık bir sistemin parçası gibi sunuyor makamı.
Adeta bütüncül bir bakış açısı.
Aynen öyle. Bu tür bağlantılar aslında bilginin farklı alanlarının, sanatın, astrolojinin, tıbbın, psikolojinin bazı düşünce sistemlerinde nasıl iç içe geçebildiğini gösteriyor bize. Belki burada size şunu sormak lazım. Acaba biz bugün modern kulaklarımızla Nihavend dinlerken kaynağın bahsettiği o sıcak kuru etkiyi ya da ne bileyim kan dolaşımımızdaki o iddia edilen değişimi,
Ya da o kuvvet ve barış hissini.
evet, bunları ne kadar fark edebiliriz veya deneyimleyebilir miyiz? Kaynağın sunduğu bu çerçeve üzerine düşünmek ilginç olabilir gerçekten.
Çok doğru. Bu derinlemesine bakış ve düşündüren sorular için teşekkürler. Ve tabii size de bu keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.